Hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, günün dördüncü, bu salonun ikinci ve son oturumuyla tekrar huzurlarınızdayız. Bu oturumun teması Bağcılar'da belediyeciliğin gelişimi ve tebliğlerini sunacak kıymetli hocalarımız. İlk on yılında ulusal basına göre Bağcılar'da belediye hizmetleri konulu tebliğ ile Aydın Menderes Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Menderes Akdağ,
Şöyle ayağa kalkabilir miyim ben? Çünkü elimi ayağımı e, kullanmayı seviyorum konuşurken. Şimdi Gobbels, Alman ekolü, propagandada Lasswell var. Tabii ki o da Amerikan ekolü, onun karşısında. Biz e, yerel unsurları çoğu kez e, bütün e, siyasi a, e, konjonktürle birleştirmekte bazen zorluk çekiyoruz. Halbuki Amerika bunu çok güzel yapmış. Örneğin çok yerel, okyanus ötesi olmasına rağmen yerel bir Kızılderili mevzunu bize kovboy filmleriyle çok güzel satmış. Üstelik onlar vahşi Kızılderililer, kovboylar medeni olarak gösterilmiş. Benim bunun tezimle ne alakası var diyeceksiniz. Ben Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ndeyim ve Adnan Menderes Üniversitesi'nde Adnan Menderes'le ilgili çalışan iki tane akademisyenden birisiyim. Ee, yüksek lisans tezim bu. Arkasından da yetmişli yıllarda propaganda çalıştım ve doksanlı yıllarda böyle gidiyor. Şimdi yani sistem yukarıdan bakmak gibi bir şeyim var aslında benim. Dolayısıyla doksan iki iki bin iki arasında burada ne olduysa basına, ulusal basına, ama ulusal basın İstanbul eklerine değil, yansıması aslında Türkiye'nin Refah Partisi'ne alımlamasına etkili olduğunu düşünüyorum. Yani ulusal basında Bağcılar neden önemli? Bundan önemli. Bağcılar e, seçimleri, iki bin iki seçimleri, genel seçimleri etki etmiş midir? Bu şekilde düşünürsek muhakkak etki etmiştir. E, şimdi önce tabii ki Bağcılar'la ilgili şunu söylemek lazım. Bağcılar önemli önemli, bu laf üzerine çok fazla durmaya gerek yok. Bağcılar önemli ama Bağcılar çok fazla gelişmiş bir şey de değildi tarih boyunca. Sadece yüksek bir yerde kalıyor, su kaynakları var burada. Daha çok derbent gibi, yani kervanların geldiği geçti. Aynı zamanda bazen de İstanbul'un gıda ihtiyacının karşılandığı yer gibi düşünüyoruz. Bağcılar'ın gelişmesi için iki tane fonksiyon var ya da nüfusun artması için. Birincisi bin dokuz yüz altmış dokuz seçimleri. bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinde Süleyman Demirel ve Adalet Partiler Cumhuriyet'in ellinci yıl vizyonu olarak Boğaz Köprüsü projesini öne sürüyorlar. Yani Şehitler Köprüsü. Bu E beş ile tamamlanan bir yol ve o dönemde bin dokuz yüz ellilerden itibaren de e, havayolu taşımacılığı başlıyor. Atatürk Havalimanı'nda güney hattında bulunması aslında Bağcılar'daki ilk tetiklemeyi yol açıyor. Bundan önce ise biz İstanbul ve Bağcılar'ı Türk sinemasına bakarsak anlayabiliriz. Sadece bağlar var, bostanlar var. İşte Bahçıvan filmde bunu görüyoruz. Vesikalı Yarim filmde bunu görüyoruz. Ee, ama ilk baskılama aslında, tekrar söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Boğaziçi Köprüsü açılmasıyla. bin dokuz yüz doksan birli yıllarda hatırlayalım ki Sovyetler Birliği dağıldı ve arkasından da tabii ki Sovyetler Birliği dağılınca Avrupa'nın ve Amerika'nın ilgisi bir kez daha Kafkaslara yöneldi. Bu yüzden de e, Türkiye kavşakta kalıyor ve TEM otoyolu projesi Özal zamanında Avrupa entegrasyonu ile beraber gündeme geliyor. Burası neresi? Burası da Bağcılar'ın kuzeyi. Ve oradan da işte Fatih Köprüsü'nün açılması, yani ikinci kez bağlanması. E, dolayısıyla iki otoban arasında kalan, iki ana hat üzerinde kalan Bağcılar bundan sonra nüfusu artmayacak mı? Ne olacak? Elbette ki artacak. Bir de Bağcılar ile, pardon, e, ne bileyim işte E beş ile TEM arasında üç dört tane bağlantı, iki tane temel bağlantı yolu yaptığınız zaman bu artmayı beraberinde getiriyor. E, doksanlı yıllarda baktığımızda aslında yetmişli yıllardan bahsedeceğiz. Çünkü e, doksan ikiden sonra Bağcılar hangi yönüyle basında ortaya çıktığı sorusunu ancak bu şekilde anlayabiliriz. Bir çöp sorunu var. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren İstanbul'da ciddi bir çöp sorunu var. doksan birli yıllara kadar asla çözülememiş. Ve Bağcılar'la ne alakası var? Anadolu yakasında Ümraniye var, burada da Halkalı var. Yani çöplerin vahşi olarak depolandığı ve doksan üç yılında da Ümraniye çöplüğü patlıyor ve pek çok insan ölüyor. Arkasından da o gün Çevre Bakanlığı diye bir bakan oluşturmuş. Bakan kendisi itiraf ediyor, diyor ki Halkalı çöplüğü patlayabilir diyor. Ve o günkü S H P, D Y P hükümeti çöp vergisi çıkartıyor. Ee, aslında bir sonraki seçimde e, Bağcılar Belediyesi alınıyor. E, aslında evet çöp sorunu çözülecek ama mali kaynak lazım. Aslında S H P, D Y P hükümetinin çıkardığı çöp vergisi ya da çevre temizlik vergisi resmi adıyla e, belediyeye yeni bir kaynak sağlıyor. Bu da Bağcılar'da kurulan belediyenin elini aslında rahatlatıyor. Bu anlamda da işte e, gazetelere baktığımızda belediyenin, Bağcılar Belediyesi'nin Hürriyete, Milliyet'e baktığımızda araç ve teş, e, teşkilat konusunda cid, e, hızla şeylerini giderdiğini haber yapıyorlar. Bu çok mevzu burada önemli çünkü. Başka bir olay daha var. O da şöyle, bin dokuz yüz doksan dörtte bir ekonomik kriz oluyor ve hükümet diyor ki asla personel alamazsınız diyor. Bağcılar Belediyesi bu sefer basına başka bir şekilde yansıyor. Tabii bunun resmi doğrulamasını yapmadım. Çünkü benim konum basın. Yani nedir o? Bağcılar Belediyesi personel alınmayacak ama yeteri kadar personel yok. Bütün işlerini özelleştirmeye yoluna gidiyor. Böylece aslında personel alınmayacak şeklindeki handikapı da özelleştirme yöntemiyle, mesela çöplerin özel el vasıtasıyla toplanması, imha edilmesi gibi. Ee, işte ne bileyim düğünler yapılıyor mesela, toplu düğünler, bunların özel el yap-, özel şirketler vasıtasıyla yapılması gibi. Bunlar bütün bütün basına yansıyor. Tabii ki basında e, aslında Bağcılar'la ilgili çok fazla olumsuz bir haber yok.
Belediye anlamında söylüyorum. Çünkü eğer diğer türlü bak bakarsanız bayağı var yani. Hani şu anki Bağcılar'ın e, ulusal basında ya da televizyonlardaki algısı gibi o günde basında asayişle ilgili bir sürü problem var. Ama belediye ile ilgili herhangi bir olumsuz haber yok. Tek bir olumsuz haber var. Bağcılar Belediyesi bu Doğan Center haber merkezinde e, kazı yaparken e, kabloları koparmış. Bütün gün Bağcılar Belediyesi e, e, sebebiyle elektriksiz kaldı, lütfen ulaşamazsınız e, falan diye bu tip böyle tuhaf bir eksantrik bir haber var. Bunun dışında pek olumsuz haber de söylenemez aslında. Bu Feyzullah Bey'in hani az önce e, sabah oturumunda e, işte e, benim Galatasaray'daki öğrencilerim buralarda yöneticiydi, onda bir ilgisi var mı yok mu bilemiyorum. Yani aslında ilgisi var gibi de duruyor. E, iftar çadırları mesela sıklıkla haber oluyor ulusal basında. E, iftar çadırlarında şöyle küçük parantez cümleler geçiyor. Evet, iftar çadırları muhteşem, iyi ama niye yemekhane kapatılıyor gibi haberler geçiyor. Ay, işte yemekhaneler e, e, ne bileyim ben restore edilecekmiş, tamirhaneye girecekmiş falan ya da bakıma girecekmiş gibi gerekçelerle kapatıldığı Hürriyet, Milliyet ya da Cumhuriyet gibi gazetelere yansıyan haberler. Ben bunu şunun için söylüyorum, mutlaka taşrada belediyeler İstanbul'da ne oluyor ne bitiyor diye kontrol ediyorlardır. Ben çocukluğumda hatırlıyorum ki doksan ikide, doksan üç, doksan dörtte, doksan beşte Aydın'da da bir sünnet furyası başlamıştı. Yani belediyeler toplu sünnet. Acaba şeyden mi etkilendiler, buradan mı etkilendiler bilemiyorum. Çünkü o tarihte bunu bakacak gücüm yok ama sonradan şu günlerde baktığımda Bağcılar'la ilgili ulusal basında toplu sünnet töreniyle ilgili çok fazla haberin çıktığını, yani Hürriyet'in, Milliyet'in ana akım gazetesi, gazetelerinin, tekrar söylüyorum İstanbul'da ekleri değil, çok fazla haber çıktığını söyleyebilirim. Bir de düğünlerle ilgili ciddi haber çıkıyor. Ee, öbür gibi fen işleriyle ilgili pek fazla haber yok aslında. Bunun da sebebi şu, biliyorsunuz ki doksanlı yıllarda e, popüler kültür egemen. Yani ne demek popüler kültür? İnternet yavaş yavaş geliyor. Çok fazla televizyon kanalı var. Dolayısıyla basın yetmişli yıllarda ciddi olmasını kaybetmiş yani. Bu yüzden popülerleştirebileceği, biraz şey yapabileceği, yani magazinleştirebileceği haberlerin de peşinde aslında. E, burada da basın merkezi burada olduğu için hemen çıktıkları zaman alın size bir tane haber gibi. E, evlendirme e, törenleri çok fazla olduğu, özellikle çarşaflı bir gelin varsa onu e, daha fazla fotoğraflaştırdıklarını biz görüyoruz. İşin özü şu, e, belediye hizmetleri, bir de şunu unutmayalım, bin dokuz yüz doksan dokuz depremini eğer es geçersek Bağcılar'ı anlayamayız. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz Türkiye'de işte Kocaeli Körfez depreminde İstanbul'da en fazla zarara yol açan yerlerden bir tanesi Bağcılar. Ee, özellikle bu dönemde, yani önceden pek evet Bir sürü haber var ama bir anda Bağcılar'la ilgili haberlerin arttığını görüyoruz. E, hatta özel haberler yapılıyor. Vatandaşa, yani şimdi Aydın'daki vatandaşın İstanbul'la ne alakası var bu açıdan bakacak olursanız, yanlış numara vermeyin, yanlış adres vermeyin. Çünkü belediye görevlileri ya da afet yönetimi görevlileri o gün artık e, sistem hangi kurum bakıyorsa bu işlere, e, işte e, hasar tespit için gelecekler ama yetişemiyorlar, adres vermeyin diye ulusal basında böyle haberler çıkıyor. E, ve en önemlisi de e, İstanbul e, Bağcılar Belediyesi'nin işte İzmit e, merkezi yaptığı e, yardımlar merkezi çıkıyor, kurduğu şeyler ortaya çıkıyor. Çok ilginçtir. doksan dokuz depreminde valiliği suçlamasına rağmen basın, Bağcılar Belediyesi'nde yıkım olmasına rağmen belediye herhangi bir suçlayıcı bir kavramın geçmediğini size söyleyebilirim. Yani e, e, zaten bir de şu olay var. E, daha önce belediyeler, e, Bağcılar Belediyesi'ne baktığımız zaman e, geri planına imar faaliyetlerinin denetim altına alınması için hem ruhsat faaliyetlerini hızlandırıyor ama ruhsatlandırmaya da önem verdiği ortaya çıkıyor. E, ancak e, yıkılan binaların e, daha önce yıkılama, e, yıkılamadığı de, değişik gerekçelerle ortaya su, su konulmuş basında. Dolayısıyla belediye ile ilgili ciddi bir suçlama yok burada. E, ve en önemlisi doksan dörtlü yıllarda e, ya basının Refah Partisi'ne mesafesine rağmen Bağcılar Belediyesi'nin olumlu anlamda ön plana çıkması ilginç bir detay aslında. E, son bir nokta, e, Bağcılar Belediyesi ulusal basında kömür yardımı konusunda da çok e, fazla ön plana çıkıyor haberlere baktığımızda. E, hatta ben bunu klişe haber diye, diyebilirim. Hani klişe haber demek ne demek? Her sene tekrarlanan haber. Mesela yılbaşı geldiği zaman yılbaşı için yapılan hazırlıklar, işte Ramazan geldiği zaman Ramazan için yapılan hazırlıklar gibi her sene muhtat haber tipleri vardır. Burada da kış geldiği zaman üç beş yıl arayla kontrol ettim bunu. Bazen kömür yardımları Milliyet'te, Hürriyet'te, başka gazetelerde çıktığını söyleyebilirim. Ancak o arada tabii ki yine ilişki kurulmuyor. Ee, tabii ki asayişle ilgili kısımda kömürle ilgili zehirlenmeler var. Ba- Bağcılar Belediyesi, Bağcılar e, Mahallesi'nde çok fazla insan kömürden zehirlenerek ölüyor. Ancak tekrar söyleyeyim, bunu Bağcılar'ın dağıttığı kömürle alakasıyla ilgili herhangi bir bağ kurulmuyor. Zaten öyle bir bağ olup olmadığı da belli değil. Onu bir kez daha söyleyeyim ama ilginç yani, bir yanda Bağcılar kömür dağıtıyor, öbür sayfası açıyorsun Bağcılar kömürden zehirlenme var. Böyle tuhaf tuhaf yani aralarında ilinti olmayan haberler var ama sonuç itibariyle kömür dağıtımı, sosyal yardımlar, sosyal politikalar açısından Bağcılar'ın ön plana çıktığını, Bunların da aslında Türkiye'de basının refah, e, e, basın eliyle Aydın'da, başka yerlerde, en azından kendi kendimde söyleyeyim, belediye politikalarında değişikliğe gidildiğini söyleyebilirim. Diğer belediyelerin aslında basın yoluyla e, Bağcılar Belediyesi'ndeki direkt tabii ki bununla ilgili bilimsel bir tespit yapılamaz ama çünkü yani elinizde bununla ilgili bir bilgi, bulgu yok. E, sonuçta belki birisi okumuştur, bunu uygulamıştır belki ama e, aynı yıllarda birkaç yıl içerisinde Bağcılar'ın uyguladığı politikaların diğer belediyelerde de yapılmaya başlandığını size söyleyebilirim. Bu politikanın yaygınlaşmasında ise ana akım medyanın aracılık üstlendiğini bilerek ya da bilmeyerek üstlendiğini söyleyebilirim. En önemlisi de Refah Partisi'nin e, güya takdim edilen yüzü irtica partisi olmadığı, e, böylece aslında dolaylı yoldan, dolaylı yoldan hani böyle rejim, e, siz söylemiştiniz, rejim tehdit eden bir parti, siz böyle haberler çıkarttığınız zaman aslında kendi kendinizi yalanlamış oluyorsunuz. E, ve insanların algısının da buna göre değiştiğini, e, yani, e, yani bu böyle değilmiş deyip, diye e, düşündüklerini, bunun da iki bin iki seçimlerinde e, bir oya dönüştüğünü, bir e, talebe dönüştüğünü söyleyebilirim şimdi e, sonuç itibariyle. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.